Şimdi Türkiye sadece ekonomiyle boğuşmuyor ki. Yani Türkiye'nin problemi sadece ekonomi olsa, pahalılık olsa ona bir şey diyemem. Ama Türkiye şu anda Doğu Akdeniz'de, Ege'de, ondan sonra Azerbaycan'ın kuzeyinde, Ermenistan'la, aşağıda İran'la, Irak'la, Suriye'yle bir sürü problemi var.
Suriye'de.
Türkiye'nin şu anda en büyük problemi beka problemi, ayakta kalabilmek, bölünmemek, parçalanmamak. Siz muhalefete bakıyorsunuz, muhalefetin içerisinde ekonomi diyor ama bir tanesi çözüm yolu söylemiyor. Bir tanesi çözüm yolu söylesin, nasıl çözeceğini söylesin, halkı inandırsın, oyu alsın, geçsin iktidarı. Yoksa onun ötesinde yani kötülemekle ekonomi batıyor. İnsanlar açlıktan ölüyor. İşte sokaklarda bilmem ne. Amerika'da 50 milyon insan açlık sefalet çekiyor. Ben Amerika'da yaşadım. Sokaklarda gidin delinin, kilolu insanların.
Orada homeless kültürü de var ama.
Homeless var ama yani homeless'lar da sokakta yatıyor da.
Tabii tabii.
Homeless tabii.
Doğru doğru.
Homeless. Evi yok adamın.
Yani siz efendim birçok yeri gördünüz anladığım kadarıyla.
Tabii ben 196 tane ülke gördüm. Evet, 196 ülkenin başkentini gördüm.
196 ülke.
İki lisan biliyorum. 27 tane de okul diplomam var benim.
Çok güzel. O zaman rahat rahat sorabiliriz. Şu anda dünyanın biliyorsunuz ekonomik durumlarında değişmeler var ama Türkiye'de efendim çok fazla arttı.
Sonra.
Yani bunu açık açık söyleyelim.
Türkiye'de artmadı ki, şimdi Avrupa'nın ortalaması %127 fiyat artışları.
Tamam. Avrupa'da %127.
Evet, FDA'nin açıkladığı son grafikte %127.
Türkiye'de
Türkiye'de en son ben bir televizyonda izledim. Gıda enflasyonu %40. Ama diğer şeyleri bilmiyorum yani.
şimdi efendim şöyle söyleyeyim. Yani Şahin 45.000 TL. Biliyorsunuz en dandik evler 700.000 TL oldu. Biz inanamıyoruz.
Ama
Kiralar 5.000 10.000 arası 2000'den başlıyor.
evet.
Şimdi bunlar 2 sene önce 3 sene önce böyle değildi. Yani nasıl oluyor Türkiye'nin %40 yani Fransa, Almanya'da da aynı şekilde artış mı oldu diyorsunuz?
Almanya'da zaten en ucuz ev 1000 euro.
Hı hı.
Adamın aldığı asgari ücret 1800 euro.
Evet.
1000 euro. 1000 euro dediğiniz zaman kaç para yapıyor?
Tabii ki pahalı. Yalnız asgari ücreti orada biliyorsunuz 7 saatten fazla çalıştıramazsın orada.
Yani pahalı yani. Asgari ücret 1800. 7 saatten fazla değil. Orada insanlar 3 vardiya çalışıyor. 3 tane işte çalışıyor geçinebilmek için.
O zaman 3 maaş alıyor ama, değil mi?
3 maaş alıyor tabii. Yani part time çalışıyor.
Evet evet biliyorum.
Diyor ki ben burada çalışıyorum.
Yengem de öyle.
Buradan bir maaş alıyor. Orada gidiyor 3 saat ve giden bu tür yapılan işler de insan onuruna, haysiyetine aykırı işler. Yani ben Türkleri de gördüm orada çalışan Türkleri. Hani buraya geliyor hava atıyorlar ya, o Mercedes'te dolaşıyorlar. Onların birçoğu nerede çalışıyor biliyor musunuz? Tuvaletleri temizleyenler. Birinci nesilden bahsediyorum yalnız. Birinci nesil Almanya'ya gidenlerin alayı en ağır işlerde, ağır sanayide çalıştırıldı ve hepsi birçoğu kanser oldu.
Çok ağır işte.
Kanserden öldü. Almanın çalışmadığı işte Türkleri çalıştırdı.
Temizlik işlerinde büroyu temizleyen, ben mesela soruyordum merakımdan, siz Türk müsünüz diye, hemen Türk'üm diyor. Uçağı temizleyen Türk, helayı temizleyen Türk, büroyu Yo, Avrupa ağırlıklı canım.
Almanya ağırlıklı mı konuşuyorsunuz, Avrupa mı?
En çok, en yoğun 5 milyon Türk yaşıyor orada. Onun için en yoğun. Gidin orada hangi dükkana girerseniz bir tane Türk konuşan bulursunuz. Fransa'da da öyle. Fransa'da çalışan Türkler sanki çok iyi mi şartlarda çalışıyor? Bir de aşağılanıyor.
Irkçılık mı var diyorsunuz?
Irkçılık var, aşağılanıyor. Hayır, yani Türk dediği zaman böyle yapıyor adam.
Evet.
Yani suratını çeviriyor. Yani ben olsam orada bana milyon verseler çalışmam. Önce insan haysiyeti, insan onuru. Her şey para değil ki. Yani ülkenizde siz şimdi haysiyetinizle çalışıp burada siz haysiyetinizle çalışıp da dürüst bir insan olursanız sizi kim olsa elinden tutar. Öyle bir vicdana sahip bir milletiz biz.
Şunu merak ediyorum efendim. Anladığım kadarıyla muhalefetten bir şey olmaz tarzında bir düşünceniz var.
Yani muhalefet bugün 5 tane muhalefet partisinin hepsine baktığınızda aldıkları sinyaller Amerikan sinyali. Bunların hepsi Amerika. Zaten Biden biliyorsunuz ne dedi?
Tabii.
Ben dedi Erdoğan'ı indirmek için Erdoğan, evet, iktidar değil.
İktidarın değişmesini istiyorum.
Sorun AK Parti değil.
Erdoğan.
Sorun Erdoğan. Bugün Erdoğan olmasaydı İHA'lar, SİHA'lar, yapılan alçak savunma sistemleri, orta yükseklikteki savunma sistemleri, o gemiler, bunlar yapılamazdı ki.
Peki efendim bakın çok ülke gezdiniz.
Evet.
Şunu söyleyelim. Şimdi İHA, SİHA eyvallah ama 20 yılda gelinen nokta bu muydu yani?
Tamam.
Bu mu olacaktı? Bir İHA, SİHA mı?
Hayır.
Açık açık soruyorum. Bu ülkedeki ayrışma, serbest piyasadaki rezalet.
Sorun. Evet.
Biliyorsunuz serbest piyasa deniyor. Adam çıkartıyor 45 bin.
Serbest piyasanın esas amacı, serbest piyasa dediğiniz zaman başıboş piyasa demek değil.
Değil normal.
Yani şu anda başıboş bir siyasa var, şey var.
Evet.
Bir de bu halktan kaynaklanıyor. Yani serbest
Eğitim sistemi, bakın gençlerimiz bunları iyi görüyor musunuz?
eğitim sistemi.
Yönetemediler bunları, fark etmediniz mi?
Ama bakın eğitim sistemi daha düne kadar, bundan 20 sene öncesine kadar, yani AK Parti iktidarından önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın Talim Terbiye Kurulu'nda 5 tane üyeden 3 tanesi Amerikalıydı.
Doğrudur.
Yani 3 tane üye eğer Amerikalıysa o eğitim sisteminden bir şey beklenmez ki.
Tabii ki bakın ben şunu demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani karşınızda bir CHP'li, İYİ Partili, HDP'li yok.
Yok yok, ne münasebet, ben de hiçbir şey değilim canım.
Ben diyorum ki bundan önce mesela kötü müydü? Tamam kötüydü. Bunun kötülüğünü örtmeyelim önceki kötülüklerle. Yapamadılar. Ya abi dolar 9 TL olur mu? Bana bunu bir açıklasana.
Şimdi tam açıklayalım.
Sen o kadar bilen insan.
Peki ben size bir şey söyleyeyim şimdi. Eğer Rusya'ya büyük ülke diyorsak Rusya'nın ekonomisinin büyük olduğundan mı Rusya büyük ülke, yoksa silahların güçlü silahlara sahip olduğundan mı?
Hayır. Hayır. Ekonomisinden dolayı değil.
Bir ülke eğer silah yönünden güçlüyse o büyük ülkedir. Büyük ülke olabilmesi için bir ülkenin atom silahına sahip olması lazım.
Yani bu dijital dünyada onların bir önemi var mı artık sizce?
Var tabii ki. Yani ya bakın şimdi bunlar psikolojik baskı unsurudur.
Yani adam internetin fişini çekse orada biz burada birbirimizi yeriz.
Yani birbirinizi yemenin, siz şimdi mesela
İnternet olmasa değil mi? Elektrik olmasa mahvolmaz mıyız abi? Bunlar da hep dışa bağımlıyız.
nasıl
İnternetimizde, elektriğimizde.
internette ne münasebet canım, Turkcell'in yaptığı buluşları falan siz o zaman bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
Yani Turkcell'in bugün yazılım, Türkiye'de yazılımda da Dünyada sayılı tabii ki 7.
İyi miyiz?
sıradayız şu anda.
Siz iyi miyiz diyorsunuz şu an?
Ya ben bakın şimdi siz şimdi neyi sorarsanız ben o durumu söyleyeyim size.
Duruma göre yani, duruma göre.
Siz ekonomi dediniz, pahalılık dediniz, ben size söyledim.
Tabii ki tabii. Evet.
Ama Türkiye iyi durumda mı derseniz Türkiye tabii ki iyi durumda. Neden iyi durumda? Türkiye çünkü kendi silahını %80'e yakın kendi imkanlarıyla yapan bir ülke konumuna gelmiş. Büyük bir ülke tabii.
Abi Karabağ'ı niye bıraktık biz Ruslara?
Karabağ'ı niye bıraktınız?
Giremiyoruz biliyorsunuz değil mi? Ruslar aldı orayı.
Ay ne münasebet canım, olur mu canım?
Sırtımızdan
Karabağ'da şu anda tabii Türk askerinin kontrol noktaları olan Türk askeri, Rus askeri de var.
Türk askeri mi var şu an Karabağ'da? Peki izleyenler de arasınlar hangimiz hangi?
Yani arasınlar, ben açıkım, adresimi de vereyim, sorsunlar.
Yo başaya baksınlar.
<laughs> Yani baksınlar, var tabii canım, olmaz olur mu?
Azerbaycan'da Türk askeri var mı yok mu Karabağ'da?
Şu anda bizim SİHA'larımız uçuyor orada. SİHA'lar uçuyor. Yani <clears throat> bakın Türkiye bu seneye kadar, bu iktidarın olan dönemine kadar ne kendi özel arabasını yaptırabildiler, yaptırtmadılar yani, ne de atom santrali yaptırtmadılar.
Yani diyorsunuz ki bu işler gelecekte daha mı iyi olacağız? Nasıl? Hı hı.
Neden yaptırtmadılar? Çünkü atom santralinin amacı sadece elektrik üretmek değil.
Gelişeceğimiz için diyor.
Atom santrali olmayan ülke atom bombasına sahip olamaz. Çünkü Türkiye nükleer teknolojiye sahip ama elinde bomba yapacak materyal olmazsa bombasını yapamaz.
Abi bak böyle söylüyorsun, korkutuyorsun beni. Gözünü seveyim. Ya bombayı savaşı kenara koyalım.
Niye korkutuyor? Abi savaş, bakın şimdi savaş yapmak için değil.
Yani şunu söylüyorum abi, bizim bilinç...
Bu size saldırıyı önlemek için.
Tamam.
Siz yani şimdi silahınız varsa birinde, hayır bakın
Bilinç olarak yükselsek daha iyi değil mi abi? Bak ne güzel konuşuyorsunuz, eğitim almışsınız.
sizin şimdi burada silahınız varsa siz korkmadan gidip adamla konuşabilirsiniz.
Evet.
Yani kötü bir adamla.
Anladım.
Ya bunlar da kötü adam olarak kabul edin. Sizin silahınızı görmesi lazım.
Anladım.
Anladınız mı? Sizin silahınız olmazsa sizi o zaman rahatlıkla döver orada.
Bir öngörünüzü çok merak ediyorum. Şimdi düşünce yapınızı anladım.
Hangi? Söyle. Söyle.
2023'te hükümet değişecek mi? Sayın Erdoğan değişecek mi?
Erdoğan değişirse o zaman Türkiye'de değişecek. Türkiye bu konumun çok çok altında olacak.
Bugünümüzden daha mı kötü oluruz?
Daha kötü olmazsak yüzüme tükürsün herkes. Bakın ben size öyle söylüyorum. Çünkü muhalefette aday dahi çıkaramayan bir muhalefet, şu zamanda aday çıkaramayan muhalefet yönetimden korkuyor demektir. Korkmuyorsa, eğer ki gerçekten bu ülkeyi düzlüğe çıkarabilecek bir lider bulmuşsa bakın, seçilecek adam bulabilir. Lider önemli olan, lider. Lider vasfı olacak.
İkinci sorum da şu efendim.
Şimdi ben size bir dakika, ben size bir şey söyleyeceğim.
Kazanırsa
Şimdi bakın muhalefetin yaptığı tek şey var. Eskiden çamur atıyordu. Tamam mı? Şu anda yaptığı şey ne biliyor musunuz? İçerisinde doğrular barındıran yalanlar söylüyorlar.
Sedat Peker'in açıklamalarının hepsini yalan olarak...
Sedat Peker'e abicim ya, kusura bakmayın ya.
Hepsi mi yalan abi?
Abi ben Sedat Peker'i adam yerine koyan da kabahat.
Hepsi yalan mı? Yani nasıl görüyorsun?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sedat Peker adam mı?
Onu o zaman mitinglere çıkarken de söylediniz mi?
Sedat Peker adam mı? Size ben arkadaş bakın.
Ben siz ortadan konuşuyorsunuz ondan dedim. Sedat Peker'e miting düzenleyen efendim kahvesini Cumhurbaşkanlığı kahvesini firmasını ona verdi biliyorsunuz değil mi?
Bakın Sedat,
O dağıttı.
onları ben bakın ben size söyledim ya, yalanların içerisinde bakın doğruların içerisinde gizlenmiş yalanlar esas en tehlikeli yalanlar bunlardır.
Biliyor musun?
Yani Sedat Peker, peki Sedat Peker kim yani?
Ama bu gerçek.
Sedat Peker kim? Sedat Peker'i ben dinlemem bile.
Ya önceden AK Partiliydi ondan diyorum.
Dinleme abi, AK Parti falan benim derdim değil. Ben milliyetçi, vatansever, muhafazakar bir insanım.
Anladım anladım. Peki sizin gibi bir insandan Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiç oy çıkmaz mı?
Hayatımda hiç içki içmedim.
Asla.
Ben verdim, Ecevit zamanında verdim.
Değil mi?
Tabii verdim.
Olur.
Adam olduktan sonra niye vermeyeyim ya?
Anladım.
Niye vermeyeyim? Benim partiyle işim yok. Benim adamla işim var. Yani yapabilecek adam çıktıktan sonra ben ona oyumu niçin vermeyeyim?
Bir de şunu söyleyeceğim. Sayın Erdoğan tekrar kazandı. Kaybederseyi söylediniz. Kazandı. Önümüzdeki 4 yılı nasıl görüyorsunuz? Bir çıkışa geçecek miyiz artık?
Vallahi bakın şimdi komünistlerin bir taktiği vardır, tamam mı? Lenin olduğunda komünistlere verdiği direktif neydi biliyor musunuz? Bir ülkede lideri yok edebilmek için korkmadan yalan ve iftira atın. Yalan ve iftira sizi en kestirme yoldan hedefe götürür diyor. Ben başka bir şey söylememe gerek var mı?
Yani tekrar seçilirse iyi mi olacağız?
İnşallah. İnşallah. Ben o kanaatteyim.
Teşekkür ederim fikirleriniz için.
Rica ederim.